Merhaba arkadaşlar, LGS 2024'e gireceklere müjde. Çünkü 2024 sınavı inşallah herkesin hakkını alacağı bir sınav. Şimdi ayrıntıları aktaracağım ama abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi sizlere bir de denemeden bahsedelim. Sağ tarafta da bir deneme görüyorsunuz. Artık son 6 gün kalmışken, 5 gün kalmışken sizlere bu denemeyi hizmete daha indirimli bir şekilde 30 TL'ye sunduk ki alınız. Çünkü bu deneme 2024'e yakın bir deneme olarak hazırlandı. Yani sizlerin işinize bu deneme çok işinize yarayacaktır. Linki açıklamada olacak. Onu da belirteyim. Şimdi konumuza gelelim. Neden bu sene öğrencilerimize müjde diyoruz? Çünkü çalışanın hakkını alacağı bir sınav olacak. 2024 yılı öyle kolay bir sınav olmayacak ve çok zor bir sınav olmayacak. Siz eğer çalıştıysanız, kendinize güveniyorsanız istediğiniz liseye gidebileceğiniz ve herkesin istediği liseyi kazanabileceği bir sınav olacak. Çalışmayanın istediği lise zaten fen lisesi gibi yüksek liseler değil. Orta seviye bir lise olacağı için çalışmayanın kazanabileceği bir sınav. Çok çalışanın da yine istediği fen lisesini kazanabileceği bir sınav olacak 2024. O nedenle sizlere demek istediğimiz şu. Gerçekten bu sene yani sınava girecek arkadaşlarımız şanslı geçen senelere göre. Çünkü geçen sene mesela çok kolaydı. 2021'de çok zordu. 2022'de orta seviyeydi. O nedenle 2022'ye yakın bir sınav olacağını da tahmin ediyoruz ama yine de bununla alakalı tam bir şey diyemeyiz. Ama dediğimiz gibi bu sene girecek arkadaşlarımız inşallah daha şanslı olacak diğer öğrencilerimize nazaran. Dediğim gibi çalışın çünkü çalışan istediği liseye gidebilecek. Yani inşallah öyle bir sınav olacağını, yüzdelik dilim açısından da yine öyle bir tutum olacağını da varsayıyoruz, düşünüyoruz. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.